Tarihte bazı benzerlikler olsa bile sonuçlar ciddi biçimde farklılıklar gösterebilir.
Çok büyük bir sorunla karşı karşıya aniden kalabilir Amerikan ekonomisi. Bu gerçek bir risk.
Elon Musk Almanya'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Elon Musk Avrupa konservatiflerinin yaptığı toplantıya katılıyor.
Ya kardeşim, sen iç borcu eritmek istiyorsan ya savaş yapmalısın ya enflasyon. Sen ikisini de yapmayacağım diyorsun.
Peki ama Trump'ı seçenler bunun peşindeler.
Bunların çok tehlikeli oyunlar olduğunu düşünüyorum.
Ama bu tehlikeli bir oyun. Düşerken herkesi birlikte de düşürebilir.
Bu mümkün mü bu durumda Trump'ın bu istediğini yapabilmesi?
Trump'ın balayı bitti.
Bu adamın hiçbir surette yenilgiyi kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Sonuna kadar ben her şeyi yaparım havası maksimum 6 ay sürer. Efendim merhabalar. Amerikan piyasaları nereye gider serimiz bu. Makro Çete'de bunu konuşuyoruz hep. Aziz ve Onat'la birlikte. Bizi takip edenler bilirler. Borsa İstanbul'dan bir cacık olmaz dedik. Olmadı da zaten, olmayacak da. Sonuç olarak etrafta çok fazla salatalık var. Elinde tuzla doluşan. Onların borsaya girişleri konusunda Allah kolaylık versin diyoruz. Yurt dışı piyasalarla ilgili olarak da bugüne kadar hep Amerikan piyasaları yükselişler satış fırsatı, satış fırsatı dedik. Bizi takip edenler niye, niçin ve nasıl dediğimizi biliyorlar. Şimdi de bugünden itibaren bir turuncu ya da sarı ışık yaktık. Dedik ki yükselişler satış fırsatı, düşüşler de alış fırsatı olabilir. Nereye kadar? Fed faiz indirimi kararını verinceye kadar. Yani biz ne zaman alım yapacağız? Onu bulmaya çalışacağız bugün. Bir de bir kullanım kılavuzu verelim size. BS Ekonomi'ye ya da Ekonomist TV'ye eğer üyeyseniz şöyle yapıyorsunuz. Bir yandan videoları izliyorsunuz. Bir yandan da haberleri izliyorsunuz. Çünkü sorduğunuz soruların cevapları orada yapılan haberlerde var. Bizi izliyorsunuz. Oradan bakıyorsunuz hangi haber, anlamaya çalışıyorsunuz ki ne zaman nereden alış yapalım. İşte bugün bunun böyle bir özetini yapacağız. Değil mi Aziz? Değil mi Onat? Bu Aziz ve Onat'a sorduğum soru en önemli soru. 200 günlük ortalamanın altına geldik ama hala bu bir correction, hala bir düzeltme. Acaba alım fırsatı ne zaman gelecek diyorum.
Hı hı.
Bana yani 30 saniye içinde cevabı verin, fazla uzatmayın yani. Çünkü herkes burada iki tane hisse bekliyor Amerikan borsasından almak için.
<chuckles>
Şimdi siz zamanlamayı söyleyin bana. Çok zor ama bulmaya çalışacağız. Dinliyorum sizi. Nereden alacağız, ne zaman alacağız? Amerikan piyasaları geçmişte ne yapmış, bugün ne yapabilir?
Aslında burada biraz da momentumu takip etmek gerekiyor. Buradaki geri dönüş sinyalini, bu correction'ın ne kadar daha süreceğini anlamak adına. Şimdi endeks, Amerikan endeksi, S&P 500 endeksi 2022'den bu yana yaşadığı en büyük düşüşü yaşadı bu geçtiğimiz ayda.
Büyük yedilide de çok büyük bir hasarını gördük biz bu düşüşün. Sonrasında ise de hafif bir toparlama gözüktü. Bu toparlama 5800'lü seviyelerden tekrardan bir reddedi. Şimdi aslında bu 5800'lü seviyeler teknik olarak çok önemli bir seviye. Neden teknik olarak önemli? Çünkü 5800'ün geçtiği bölgelerden bir tanesi de bizim hareketli ortalama dediğimiz Daily Moving Average, yani 200 günlük hareketli ortalamanın temas ettiği seviyelerden de bir tanesi. Şimdi bu hareketli ortalama bizim için ne ifade ediyor? Bunun altı üstü ne anlama geliyor? Biraz da bunu anlamaya çalışacağız ve sadece bu değil. Ya bununla ilgili bunu destek verebilecek bizim buradaki görüşümüzü, bu evet bu düzeltme ise bu düzeltme bitti mi? Ya da bunun altında üstünde piyasa ne gibi hareket etmiş, neyi destekleyerek hareket etmiş, bunu anlamaya çalışacağız biraz da. Şimdi bu tüm kritik hareketli ortalamaların altına düşmesi geçmişte yaşadığımız büyük ayı sezonlarından önce de gözüken bir durumdu. Yani hareketli ortalama teknik analiz yapan birçok piyasa yatırımcısı için, piyasayı takip eden birçok kişi için de çok önemli bir indikatör. Şimdi geçtiğimiz ayı piyasalarında büyük düşüşlerde de daha öncesinde çok sıkça karşılaştığımız bir durum bu. Az önce de bahsetmiştim. Covid-19 krizi, 2008 küresel finans krizi ve 2022'de yaşadığımız ayı piyasasında da bu hareketli ortalamaların altına sarktığımızı ve tekrardan da o hareketli ortalamalara temas edip tekrar bu düşüşü de devam ettirdiğimizi görmüştük. Şimdi piyasalara genel bakış açısı ya da yatırımcının buradaki sabırsız tavrı aslında beklentiyi şu yöne doğru itiyor hocam. Tek hamlede bir mum ya da bir yön tayini istiyoruz aslında biz. Fakat piyasalar bu şekilde devam etmiyor. Swing hareket dediğimiz, yani belirli bir salınım hareketleri, yani belirli bir zigzagler çizerek bir trendin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi geçtiğimiz hafta başında yaşadığımız S&P 500'deki tekrar alım, tekrar pozitif yön aslında bizim için düzeltme evet bitti. Bundan sonrasında yeni zirveye gidiyor muyuz sorusunu insanların karşısına çıkardı. Ya da ikinci olarak karşımıza gelmesi gereken soru şu: bu düşüşün bir tepki alımı mıydı? Bu düşüş devam edecek mi? Şimdi bu krizlerden sonra da hareketli ortalamaların altına düşen S&P 500 kısa süreli toparlanmalar hep göstermiş. Şimdi aşağıdaki grafiklere geçeceğim. Buradaki görsellerde de seyircilerimiz daha net bir şekilde görmüş olacak. Şimdi S&P 500'ün tekrar yükselişe geçtiği şu dönemde biraz da hareketli ortalamaların başarıyla geri kazandığı analizleri, anları analiz etmek. Şimdi bu analizleri de hem başarılı hem de başarısızları daha net bir şekilde anlayabilmemiz için bazı indikatörlere bakmamız lazım. Ekonomik verilere bakmamız lazım. Çünkü piyasalar genellikle ekonomik gidişattaki beklentileri fiyatlıyor. Siz de bunu bizlere daha öncesinde defalarca kez söylemiştiniz. Şimdi başarılı ve başarısız kurtarmalar arasındaki farkı tespit etmek için sadece hareketli ortalamalar yeterli değil. Bizim bunu bir şekilde pekiştirmemiz lazım.
Büyük şehirlerdeki konut talebi ekonomi üzerinde çok büyük bir gösterge. Biz de bu göstergeyi hem hareketli ortalamalarla pekiştirip hem de piyasalar üzerinde bizlere nasıl bir beklenti kurabilir? Daha öncesinde nasıl beklentiler, daha öncesinde nasıl hareketler sergilemiş? Bunu anlamak istiyoruz biraz da. Bunu da anlatmak istiyoruz seyircilerimize. Şimdi konut sektörü ekonomik döngülere karşı çok hassas olduğu için piyasaların geleceğini tahmin etmekte bizlere bazı ipuçları sunuyor. Şimdi bu aslında açık görünen gizli bir formül gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi ev inşaat faaliyetleri azalıyorsa bu evlere olan talebin de azaldığı anlamına geliyor. Şimdi ev satın almak bir birey olarak bir insanların aslında finansal olarak verdiği en büyük finansal kararlardan bir tanesi. Pahalı, zor, ulaşılması da belli bir zaman alan taleplerden bir tanesi.
Bir tane.
Bu şimdi talep düşerse tüketicilerin başka yerlerdeki harcamalarını da azaltma olasılığı açık açık ortaya çıkıyor. Bu da hem piyasalara yansıyor hem ekonominin diğer kalemlerine de yansıyor.
Yüksek.
Şimdi buna sadece bakan da aslında göstermek isteyen de biz değiliz. Stanley Druckenmiller diye bir hedge fon yöneticisi var. Amerika'da da çok meşhur bu Stanley Druckenmiller. Kendisi son 30 yılda bu indikatörü de bu ekonomik beklentiyi de kullanarak 2010 yılına kadar tahvillerde ve ETF'lerde %30'un üzerinde bir kazanç elde etmiş. Ve bu %30'luk kazancı 30 yıl boyunca sabit, neredeyse sabit bir şekilde, sabit bir oran üzerinden elde etti bu kazancı. Bu çok ciddi bir rakam. Şimdi bu konut talebiyle birlikte ekonomideki göstergeleri ona biraz daha derinlemesine inceleyecek. Şimdi burada hem S&P 500'de hem de konut ETF'lerini böldüğümüzde ortaya ciddi ilginç bir tablo çıkıyor. Buradaki grafikleri de grafiklerle birlikte Onat anlatmış olur diyeyim.
Biz de şimdi tarihsel örneklerine bakacağız daha iyi anlamak için ve bu indikatörün ne kadar başarılı olduğunu görmek için aslında. Şimdi burada ilk örneğimiz Kasım 2023 olacak, en yakın tarihli olduğu için. Burada baktığımız zaman aslında bütün hareketli ortalamaların aşağı yönlü kırıldığını ve altında bir sürede kaldığını görüyoruz. Ama sonrasında çok güçlü bir toparlamayla şu an yaşadığımız, içinde bulunduğumuz rally'nin başladığını da görüyoruz. Peki burada az önce Aziz'in bahsettiği o indikatör, işte konut hisselerinin toplamı böyle S&P 500 ne yapmış? Yani ekonomik gücü gösteren indikatör ne yapmış? Ona baktığımız zaman da 2023'te aslında çok ciddi bir toparlanma geldiğini görüyoruz. Ve bu toparlanmayla birlikte de piyasaların da buna korele bir hareket gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu da ilk örneğimiz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ikinci örneğimize bakacak olursak aslında İkinci örneğimizde burada, şimdi ikinci örneğimize geçmeden önce çok özür dilerim. Bir şu anki durumuna bakalım bu indikatörün. Şu anki durumu da 0.17, 17'lerden geçiyor yaklaşık. Bu da bize şeyin sinyalini veriyor ki daha henüz konut satışları, konut hisseleri iyi performe etmiyor. Ve S&P'yi bu yukarıya taşıyabilecek durumda değil. Yani tam o sınırda şu an yukarıya doğru bir hareket görürsek oradan bir piyasalar tarafından da buna korele bir hareket bekleyebiliriz. Bunu da eklemiş olayım. Sonrasında ikinci örneğimizde 2019 ve 2020'yi aldık. Burada baktığımızda aslında aynı örüntüyü görüyoruz. Yani burada da işte altına düşmüş bütün hareketli ortalamaların sonrasından konut hisselerinin perform etmesiyle birlikte hisseler de yukarıya çıkmış. Genel olarak endeksi de yukarıya sürmüşler. Hem 2019'da hem 2020'de. Bu da aslında bizim indikatörümüzün başarı oranını daha gösteren bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Burada şimdi birçok yıla bakarak hani daha fazla örnekle bunu göstermek istiyoruz. 2011, 2012 ve 2016 yıllarına baktığımızda da aynı 2019 ve 2020'de gördüğümüz hareketin aynısı yaşanmış. Ekonominin sağlamlığından, konut hisselerinin canlılığından dolayı endeks hareketli ortalamayı temas edip altına kırmadan devam ettiğini görüyoruz. Yani burada aslında baktığımızda bu örüntü çok net. Tabii ki bu tek başına yeterli midir? Yani işte hisse senetleri yükselecek çünkü konutlar artıyor. Hayır. Çünkü hareketli ortalama bize fiyatı gösterir. Likit de piyasayı hareket ettirir. Şimdi buradaki bu indikatör tabii ki lazım ve hani çok güzel bir indikatör olarak çalıştığını da görüyoruz birçok yılda. Ama burada FED'den bir faiz indirimi gelmezse, bilançoda genişleme gelmezse biz burada likiditeyi göremeyeceğimiz için bu tek başına yeterli olmayacaktır. O yüzden aslında Haziran'daki Fed'in faiz kararı ve bununla birlikte Fed'in bilançosunu ne kadar genişleteceği, şu an hala daraltıyor, bunu da ekleyelim. Bir genişletmeye başlaması daha ekstra olarak yakıt olacaktır bizim için. Bu çünkü birazcık konut hisseleri endeksiyle S&P biraz eş zamanlı hareket eden, yani bir öncü gösterge niteliği taşımıyor aslında. Sadece burada mesela örnekte, şu anki örnekte görebileceğimiz gibi bazı durumlarda da yine hareketli ortalamanın altına sarkıyoruz. Sonrasında orayı aşamıyoruz ve tekrar orayı bir direnç yapıp düşüyoruz. Uzun süre ayı piyasasında kalıyoruz. Bunda da tabii ki konut piyasasının cansızlığı rol oynuyor diyebiliriz.
Şimdi o zaman sonuç olarak şunu yapmamız gerek. Fed'in faiz toplantısını bekliyoruz ve Fed'in faiz indirip indirmeyeceğine göre bu verdiğimiz indikatörler çalışıp çalışmadığına karar vereceğiz. Sizlerden de ricam, günlük olarak bu grafikleri takip edeceğiz. Haftalık olarak takip edeceğiz. Üyelerimize bakın şöyle oluyor böyle diyeceğiz. Bir yandan da Fed'in faiz indirimini takip edeceğiz. Şu anda Haziran yavaş yavaş düşüşlerde alım fırsatı, esas pozisyonu almak için Mayıs ayını görmek gerekir. Şu anda alış için hala erken, trade etmek için, almak satmak için ise düşüşler alış, yükselişler satış fırsatı diyoruz. Özetle bu şekilde toparlayabiliriz.
Şimdi burada hocama ek olarak söylemek istediğim bir şey var. Tabii ki burada konut sektörünün güçlülüğünü ölçüyoruz. Burada korelasyonu ölçüyoruz. Ama burada uyumsuzluklar da var Aziz. Bunlardan biri de mesela şu anda mortgage faizlerinin hala çok yüksek seyretmesi ki bu da konut sektörünün en büyük düşmanı diyebiliriz.
Evet.
Bu da bu korelasyon adına bizim için kötü bir şey olarak çıkıyor. Yani hem piyasa adına da faizlerin yüksek olması kötü. Aynı zamanda konut sektörü daha da kırılgan olduğu için faizlere bizim için önemli. Şimdi başarısızlıklardan bahsetmiştik ve ilk örneğimiz 2015'ti. Şimdi baktığımızda ikinci örneklerimizde 2018'de de aynı şeyin yaşandığını görüyoruz. Yine bir hareketli ortalamanın altına sarkmış, sonrasında toparlar gibi yapmış ama toparlayamamış. Nedenine baktığımız zaman eğer bu indikatörü takip ediyor olsaydık görürdük ki konut satışlarında çok ciddi bir gerileme var. Yani ekonomik daralma mevcut. Yani hisse senetleri gidemez. Aslında çok basit bir mantıkla çalışan bir indikatör ama çok başarılı olduğunu da görüyoruz. O yüzden sizinle paylaşmak istedik.
Burada bu indikatörü aslında piyasalarda çok uzun süredir kullanmış olan Stanley Druckenmiller'ın da çok güzel bir sözü var.
Şimdi evet.
Aslında bizim de genel olarak bu indikatörü sizlerle paylaşmamızda ya da bir tradersanız, yatırımcıysanız kullanmanızdaki, yani kullanma tarzı olarak sizlere atfedebileceğimiz en önemli nokta şu: Piyasalar hiçbir şey kesin değildir ve hiçbir şeyi formüle edip kesin sonuçlar beklemek de mümkün değil. Ama günün sonunda yeterince makul bir vadede sonuçlar bir şekilde gözükebiliyor. Şimdi burada da Ocak ayında 2018'deki döngüye baktığımızda ise konut satışının net bir şekilde satıldığını, aslında fiyatın da S&P 500'ün de hareketli ortalamanın altında uzun bir süre vakit kaybettiğini görüyoruz. Burada sözde pekişen anlatılmak istenen şey de bu. Piyasalarla arasında net bir kurgu aslında bulamıyorsunuz. Fakat öncü göstergeler ileriye yönelik akıbeti de bizlere net bir şekilde belli edebiliyorlar. Sadece buradaki net bir zamanlamayı, net bir kurguyu oturtmak çok zor. Fakat bu beklentiyi daha uzun vadeye yayarsanız günün sonunda buradaki göstergelerle birlikte net bir piyasa analizinde çok daha rahat bir şekilde yapmış olabilir izleyicilerimiz.
Kesinlikle öyle Aziz. Şimdi burada devam ettiğimizde Aziz, burada 2022 örneğini de görüyoruz. 2022'de de aynı şey gerçekleşmiş. Yine bütün hareketli ortalamanın altına sarkmış, sonra test edip bir süre daha düşüş trendine girdiğini görüyoruz. Ya burada önemli olan şey ekonominin güçlü. Zaten aslında baktığımızda hisse piyasasının en büyük yakıtı ekonominin gücüdür. Yani böyle teoride. Ama tabii ki senin dediğin gibi bütün insanlar rasyonel davranmadığı için, yani en azından sadece kurumsalları biz rasyonel olarak kabul ettiğimiz için piyasada her şey beklendiği gibi olmuyor. Yani olması gereken teoriye uygun bir şekilde olmuyor. Zaten öyle olsa bütün ekonomi profesörleri milyarder olurdu. Şimdi burada baktığımızda tekrardan işte aşağıdaki grafikte de şey paylaşılmış. Ekonominin, konut sektörlerinin, konut hisselerinin pardon, ne durumda olduğu ve buradaki aslında başarısız denemenin nedenini de açıklayan bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Burada ciddi bir gerileme var. Bununla birlikte S&P 500'de direncini aşamamış diye görüyoruz. Şimdi burada asıl sorumuza geldiğimizde yine şu anda da güncel olarak bütün hareketli ortalamaların altındayız. Şimdi ne olacak? Şimdi şeyi de söyledik. Konut sektörü endeksi, o işte az önce paylaştığımız XHP, SPX'i baktığımızda şu anda tam onda sınır karar bölgesinde olduğunu görüyoruz. Eğer tekrardan kendini 0.18-0.19 bölgesine atıp o eski zirvelerini test ederse ekonomi sağlamdır. İşte konut mortgage faizlerine rağmen hala insanların alım gücü var. Hala insanların yeteri kadar borcu yok demek ki diyebiliriz. Bununla birlikte Haziran'da da gelecek bir faiz indirimi likiditeyi de getireceği için belki de Haziran'da bir tekrardan rally izleyebiliriz. Ama Artunç Hoca'nın da dediği gibi Haziran'a kadar, en azından bir Mayıs'ta durumu ve Fed'in tavrını görene kadar, Trump'ın tarifelerin etkisini görene kadar bir süre daha izlememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Özellikle bugün 2 Nisan biz bunu çekerken ve Trump bugün işte tarifelerini uygulamaya alacağını söyledi. Bugün de bir sarsıntı yaşayabiliriz. Bunu da eklemiş olayım. Benden bu kadar Aziz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Tabii bu tarifelerin de ne anlama geldiğini Artunç hocamızla birlikte çektiğimiz bir videoda bahsetmiştik. En azından daha önceki dönemlerde sanayi, pardon, büyük bir kuralının olduğu dönemde de ne gibi bir piyasalara ve ekonomiye yansımaları olduğunu bir önceki makro çetede de çekmiştik. Oradaki videoda da izleyip daha detaylı bir şekilde karşılaşabilirsiniz. Benim de buradaki son sözüm şu şekilde olsun. Piyasaların biraz daha derinlemesine ve adım adım takip edilmesi gereken bir süreçten geçiyoruz. Bunların en önemli konularından bir tanesi genel ekonomik gidişatı da buna ekonomik verileri de, ekonomik indikatörleri de net bir şekilde, ciddi bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Sadece faiz indirimi odaklı bir şekilde hareket ettiğimiz zaman yüksek ihtimalle beklentilerimizin dışında piyasa gelişebilir. Benim de eklemek istediklerim bu kadar. Bütün izleyenlerimizin de bayramını kutlamış olalım buradan tekrardan. Hepinize iyi seyirler efendim.